Durum hiç iyi değil Sarp. Celal kudurmuş, gözü bir şey görmüyor. Seni bulmadan da durmayacak.
Arasın bakalım. Bulursa helal olsun diyeceğim.
Sarp, gel anneni, Eylem'i buralardan gönderelim. Sır edelim. Sen devletin polisisin ya. Devletin koruması altındasın. Çökeriz tepelerine.
Müdürüm ben bunun için mi bir yıl hapis yattım? Bunca şeye vazgeçmek için mi katlandım ben? Olmaz. Bana bu oyunu oynayanı bulacağım.
Kim oynadı peki?
Emin değilim. Ama aklımda bir isim var. Davut. O mu oynadı acaba bu oyunu?
Benim aklımda da başka bir isim var.
Kim?
Hasan Alyanak olabilir. Bu ikisinden biri mi diyorsun yani?
Bilmiyorum, emin değilim. Ya bildiğim tek şey oyun bana mı oynandı yoksa benim üzerimden Celal'e mi oynandı?
Aa. Bak o zaman iş değişir. Dediğin gibi hedefteki Celal de olabilir.
Bakacağız. Biri tahtaya benim adımı yazdı ya da benim üzerimden Celal'in.
Gel Sarp, alalım seni şu ateşin içinden.
Sen bizimkileri koru, bana yeter. Başlarına bir şey gelmesin. Ya bu işi çözerim ya da bir daha benden haber alamazsın. Hakkını helal et müdürüm.
Sen neler diyorsun Sarp?
Öyle müdürüm. Artık dönüş yok. Olduysa bir kusurum bağışla.
Bağışlanacak bir şey yok Sarp. Sarp, bak bu Celal'i bitirmeyi benden çok kimse isteyemez. Ama seni de kaybetmeyelim be oğlum. Ha? Gel gönderelim seni. Sen kıymetlisin.
Geç bunları müdürüm. Ben öyle korkarak yaşayamam, bunu sen de biliyorsun.
Yapmazsın tabii. Gitmezsin.
Ya o ya biz demiştin ya. İşte şimdi tam o noktadayız. Şimdi senden iki ricam olacak.
Söyle ne istersen.
Eğer başıma bir şey gelirse, eğer ölür de gidersem anneme Eylem'e iyi bak. Gizle onları. İkincisi de Anneme her şeyi anlat. Bilsin. Oğlu şerefiyle yaşadı, şerefiyle öldü. Bunu bilsin.
Böyle konuşma be oğlum. İçim yanıyor sen böyle konuştukça.
Sana bir şey göndereceğim. Bir video. Vakti geldiğinde onu anneme izletirsin.
Hallederim. Dert etme. Ama sen de şu videoyu izlettirme be oğlum. Ha? Hallet şu işi. Yanındayım. Tamam mı?
Eyvallah. Hakkını helal et. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ ol.